Bu videoda Erdoğan'ın gerçeklerle mesafesini ölçüyoruz. Başka bir deyişle gönlünden geçenle gerçekte olanı karşılaştıracağız. Bazı açıklamalarının teyidini yapacağız. Mesela burada seksen öncesinde ne kadar çok çalıştığından, gece geç geldiğinde kızı Esra'nın kendisine serzenişte bulunduğundan bahsetmiş. Normaldir, kız çocukları babalarına düşkün oluyorlar. Yalnız Esra Erdoğan bin dokuz yüz seksen üç doğumlu. Sayın Erdoğan'ın hapse girdiğini memleketçe biliyoruz. Fakat bu defa seksen öncesinde Metris cezaevinde işkence gördüğünden bahsediyor. Ama tarih bize Metris cezaevinin on yedi Nisan bin dokuz yüz seksen birde kurulduğunu söylüyor. Erdoğan son zamanlarda yeniden gündeme gelen iki bin iki seçimlerinden önceki Amerika ziyaretini de yalanlıyor. Ancak o dönemdeki doktoru ve A K P eski milletvekili Turhan Çömez gibi şahitlerle katıldığı toplantılarda çekilmiş videolar gerçeği ortaya koyuyor.
And so uh, we met, and uh, I was very eager to understand this man who was clearly capturing.
Son olarak Erdoğan kendi iktidarının eğitim sistemine katkılarını anlatırken okul hayatına da değinip C H P'nin tek partili döneminde yetmiş beş kişilik sınıflarda okuduğunu söylemiş. Sözünü ettiği dönem bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz kırk beş arasında yaşandı ama Cumhurbaşkanı bin dokuz yüz elli dört doğumlu. Söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. İçeriği sevdiyseniz üzülmeyin, liste uzun, nasılsa devamı gelir.